Yaşadığım yerde Şafii köyünde kadının biri bebeğini kapı kapı dolaştırıp kadınlara emziriyor. Bu durumda süt kardeşliği oluşacağı ve çocuklarının o bebekle ileride evlenmemeleri gerektiğini söyleyince umursamadılar. Acaba Şafilerde böyle bir durum yok mu diye sormuşlar.
Kitaplarımızda nikah bölümünü anlatan bahislerde muharramat diye bir bab vardır. Muharramat, evlenilmesi haram olan kadınlar veyahut da kadın açısından evlenilmesi haram olan erkekler meselelerini içine alan bir babtır. Bu konu incelenirken, muharramat bahsi incelenirken ana tema olarak üç başlıkta konu ele alınır. Birincisi karabetten kaynaklanan bir mahremiyet, yani akrabalıktan kaynaklanan bir mahremiyet ki bu da genel hatlarıyla yine üç kısma da değerlendirilir. İşte kişinin alt ve üst soyu, ikinci grup kişinin üst soyunu yani babasının bütün alt soyları ki bu da kardeş, yeğen veya yeğenin çocukları gibi. Üçüncü merhalede de babadan başka üst soyunun birinci alt soyları. Bu da amca, teyze, hala gibi veyahut da babasının amcası, teyzesi, halası veya daha yukarısı dedesinin amcasının teyzesinin halası. Ama bu birinci alt soydan ikinci merhaleye indiği zaman ki bunlar amca çocukları olur, teyze çocukları veya hala veya dayı çocukları olur ki bunlar mahrem değildir. Bu birinci bölüm karabetten mahrem olanlar. İkincisi sıhriyetten mahremiyet. Bu da iki şekilde ele alınır. Bayan açısından bir de erkek açısından. Bayan açısından meseleye baktığımız zaman bir bayan bir erkekle nikahlandığı zaman, sahih bir nikahla nikahlandığında bu erkeğin üst ve alt soyu bu kadına mahrem olur. Hatta evlilikleri devam etmese bile, evlenseler ve hemen akabinde ayrılacak olsalar bile bu saatten sonra o çocuğun yani damadın üst soyu, babası, dedesi veya daha yukarıları bu kadının mahremidir veya alt soyu, çocuğu, torunları bu kadının mahremidir. Peki erkek açısından meseleye baktığımız zaman iki aşama vardır. Birincisi nikah aşaması, ikincisi ise cinsi birliktelik aşaması. Söz gelimi bir erkek bir kadınla nikahlandığında nikahlanır nikahlanmaz kadının üst soyu adama mahrem olur.
Evet.
Hemen derhal ayrılacak olsalar bile kayınvalidesiyle evlenmeleri artık mümkün değildir. Ancak kadının alt soyu hemen mahrem olmaz. Kadının alt soyunun mahremiyeti cinsi birliktelikten sonradır. Yani bir erkek bir kadınla nikahlandı, nikahlanmanın akabinde cinsel beraberlik yaşadıktan sonra artık bu kadının da alt soyu bu erkeğe haram olmuştur.
Evet.
Bu da dediğimiz gibi sıhriyetten kaynaklanan mahremiyettir. Mahremiyetin üçüncü boyutu ise sualimizle alakalı olan sütlüktür, yani radadır.
Evet.
Süt meselesi de şu şekildedir. Bir çocuk bir aileden süt emdiğinde, yani bir anneden süt emdiğinde o annenin üst ve alt soyları bu çocuğun mahremi olur. Sütün kendisinden gelen, sütün kendisinden kaynaklanan babanın da aynı şekilde üst ve alt soyu bu çocuğa mahrem olur. Tabii sütün kendisinden kaynaklanması tabirini şunun için söyledim. Kaynaklarımızda diyor ki bir bayan eğer bir doğum yapmışsa ve doğumun akabinde de sütü geliyor ise o çocuğun, yani doğum yapmış olduğu çocuğun babası kimse o sütün sahibi de odur. Bir misal vermek gerekirse diyelim ki A şahsı bir bayanla evlense ve onunla birliktelikleri olduktan sonra onunla ayrılsa, gerek ölüm ile ayrılsa, gerek boşayarak ayrılsa ve bu kadın da gebe olsa, malumunuz iddet beklemesi gerekir ve iddeti de çocuğunu doğuruncaya kadardır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çocuğunu doğurana kadar bekledi ve çocuğunu doğurdu, bu kadının iddeti bitti.
Evet.
Bu saatten sonra bir başka erkekle evlenecek olsa, evlendikten sonra bu kadın bir çocuğa süt verse, bu çocuğun süt babası şu anda mevcut olan kocası değil, eski kocasıdır.
Hı hı. Eski kocası. Hı.
Yani çocuğunu doğurmuş olduğu o çocuğun babası kimse odur.
Evet.
Ve süt baba niteliğine sahip olacağı için onun alt ve üst soyu bu çocuğa mahrem olacaktır.
Hı hı.
Şu anda mevcut olan adam peki mahrem midir? Adam mahremdir ama mahrem olması süt baba olduğundan dolayı değil, süt annesinin kocası olduğundan dolayıdır.
Kocası olduğunu. Evet.
Dolayısıyla onun alt ve üst soyuna bu mahremiyet sirayet etmeyecektir.
Hı hı.
Böyle bir farklılık vardır. Bunu ifade edebilme adına dedim ki sütün kendisinden kaynaklanan baba da süt baba olur.
Hı hı. Evet.
Onun da alt ve üst soyları bu çocuğa mahrem olur. Ama sadece bu çocukla alakalıdır. Çocuğun akrabalarıyla bir bağlantılı bir birliktelik söz konusu değildir.
Evet.
Peki bu sütlülük nasıl tahakkuk eder? Bu noktada bazı içtihadi meseleler vardır. Ki Hanefi fıkhında, Hanefi mezhebinde 2 veya 2,5 yaş ki bu konuda tartışmalıdır. Bu zaman zarfında bir çocuk anneden süt emecek olsa ve süt midesine bir şekilde ulaşmış ise bu azıcık dahi olsa sütlülük tahakkuk eder.
Hı hı.
Ancak Şafii mezhebinde bu noktada bir farklılık vardır. O bir kerelik ile sütün tahakkuk edeceğini söylememekte. Aksine 5 mudga diye tabir edilen, yani çocuk annesinin veya o süt annenin memesini ağzına aldığında onu kendisi bırakana kadar emmeye devam etmesi bu bir emmek olarak bakılır.
Hı.
Ve daha sonraki bir zamanda ikinci bir emmeye yapacak ve kendi iradesiyle onu bırakacak, bu iki emme, bu şekilde üç emme söz konusu olmalıdır. Hatta yine Şafii kaynaklarında çocuk oyundan dolayı işte sütü bırakıp, yani emmeyi bırakıp tekrardan emse hala bu bir emme devam ediyor.
Ha.
Veya bir göğüsten diğer bir göğüse geçecek olsa bu hala bir emmedir.
Mekan değişikliği olmaksızın veya zaman geçmeksizin.
Değil. Yani örfi olarak ikinci bir emme denmedikçe o hala bir emme olarak devam eder.
Hı.
Dolayısıyla hani Şafii mezhebinde bu konuda bir farklılık var mı diye kardeşimiz sormuş.
Evet, onu sormuşlar.
Burada bu kadın eğer o çocuğunu farklı annelerden süt emzirirken işte bir kerelik emziriyor, ondan sonra bir daha o kadını emzirmiyor ise bu zaten süt anne tahakkuku olmayacaktır Şafii fıkhına göre.
Olmayacak. Hmm.
Ha, belki bunu biliyor veya bilmiyor. Tabii biz bu konu bize kapalı.
Evet.
Ama bu manada bakacak olursak Şafii mezhebinde sütün tahakkuk edebilmesi için bunun 5 kere tekrar etmesi şartı vardır.
Hmm.
Ama Hanefi mezhebinde böyle bir şart yoktur. Öyle veya böyle bu içtihadi bir mesele olduğundan dolayı bir çocuğa süt anne temin ettiğimiz zaman bunun illa bir tespiti olması, bir şekilde yazılmalı veya birilerine bu haber verilmeli.
Bir not edilmesi. Evet.
Çünkü ileriye dönük olarak bunların birbirlerini unutabilirler. Süt kardeşlerin evlilikleri söz konusu olabilir ileriye dönük. Böyle bir şey sonuç vermesin, böyle bir şey oluşmasın diye sütlülük konusunun muhafaza edilmesi de elzemdir, lazımdır.
Hı hı.
Bu konuda da gayret sarf etmemiz gerekir.
Evet.
Ama kardeşimizin sualinde Hanefi ile Şafii arasında bir fark var mıdır ki?
Hı hı.
O fark vardır ki onu da biraz önce naklettik.